Selamun Aleyküm arkadaşlar. Alfa Modern Metin okumalarına devam ediyoruz. elli beşinci sayfadayız. Bitkiler aleminden meshukul uşb. Uşb ot demek, çimen demek, çim demek. Meshuk da ezme, işte toz haline getirme anlamındaki sahaka fiilinden oluşturulmuş ismeful. Yani çim tozu, çimen tozu anlamında bir tane metin okuyacağız. Yetehaddesu Muhammedun Ebu'l Ala, bu adam Muhammed Ebu Ala konuşuyor. An iktişafihi kailen. Kailen diyerek demek. Şöyle diyerek keşfi hakkında konuşuyor. Tevassaltu ile meshukin uşbiyyin, bir çim tozuna, çim tozuna ulaştım. Tevassaltu ile. Yustahtamu kullanılan fi tahnitil ecsamil hayvaniye. Hayvan cesetlerinin, vücutlarının mumyalandığı, tahnit mumyalamak ya da hayvanın içini doldurmak anlamında kullanılan bir kelime. Bu işte kullanılan ve nebatiye bitkilerin, bitki ve hayvan cüsselerinin, cesetlerinin mumyalandığı bir e, mumyalamakta kullanılan bir çim tozuna ulaştım. Vel kada ala cemi'il mikrobat. Kada ala ikisi beraber. Kada tek başına hani geçirmek demek. İşte yargıyla ilgili anlamları var ama kada ala hakkından gelmek, öldürmek demek. Vel kada ala cemi'il mikrobat vel virusat. Virüslerin ve mikropların tamamının hakkından gelen, onları öldüren, öldürmekte kullanılan bir çim tozu. Vel afati dara ve zararlı şeyler diyelim. Çünkü afet kelimesini biz bu anlamda kullanmıyoruz. E, afet derken yani zarar veren şeyler anlamında kullanıyor bu. <clears throat> Bunların hakkından geliyormuş. Ya bu bazen mesela <laughs> ziraat için düşünürseniz zararlı böcekler olur gibi. Elleti tetesebbebu fi telefiha ve tahalluliha. İşte çözülüp bozulmasına ya da yok olmasına, işte telef kelimesini biz de kullanıyoruz. E, telef e, olmasına e, sebep olan işte zararlı afetler, zararlı şeyleri de ne yapıyormuş? E, öldürmekte kullanılıyormuş. <clears throat> وهذا المسحوق bu toz ibaretun an mecmuatin minel a'şabil berriye gayr samme. Zehirsiz, gayr samme, e, yaban bitkilerinden bir grup, bir işte tutan bir kısmını diyelim, bir kısmından ibaretmiş. Bir kısım zehirsiz yaban otlarından ibaretmiş bu. Ve tetevaferu fi aradi Mısriye, Mısır arazilerinde, topraklarında bolca bulunurmuş. Bir si'rin rahis, hem de ucuz bir fiyatla. Ve tarikatu istihdamiha, kullanılış tarzı, tetelahhasu fi halti hadihil mecmu'a el-uşbiyye. Bu Ma'a ba'diha demiş. Birbiriyle, ma'a ba'diha birbiriyle demek. Birbiriyle bu çim e, ya ot gruplarının karışımı şeklinde özetlenebilir demiş. Yani e, tetelahhasufi özetlenmek işte yani budur. E, onun karışım yöntemi budur. Onun kullanılma yöntemi. E, şu şekilde özet, özetlenmiş. Halt karıştırmak. Hadihil mecmu'a bu kısım bitkileri mecmuatil uşbiye bu ot e, kısımlarını birbiriyle karıştırmak. Tabi binisebin muhtelife farklı oranlarda ba'de tahniha e, ne yaptıktan sonra? Öğüttükten sonra. Toz haline getirdikten sonra. Thumma yetimu reşşuha sonra da serpilir. Fevkal esnafil matlube tahnituha mumyalanmak istenen sınıfların işte o <clears throat> sınıf derken türleri kastediyor. Türlerin işte şeylerin üzerine serpilir sonra da. Ve bi mucerredir raş sadece serperek takumu bi katlil esnaf bu türler öldürülebilir. Sadece ne yaparak? Onu serperek bu türlerin öldürülmesi sağlanabilir. Yani buradaki esnaf <clears throat> sınıf kelimesinden türetilmiş bir çoğul. Burada mumyalamak istediğimiz şeyin üzerine serpmekten bahsediyor. Bu da öldürmek istediğimiz mikrop, bakteri gibi türleri kastediyor. Vakat neca hâzel meshuk bu toz başarılı olmuştur. Fi hafzıl luhum etleri, kırmızı eti kastediyor. Etleri korumada e, faydalı olmuştur, başarılı olmuştur. Ve nebatat bitkileri ve hayvanat hayvanları fi haletin selime sağlam bir şekilde biduni ey telefin hiçbir telef, bozulma, işte e, zarar olma, olmaksızın <clears throat> kullanılmış ve başarılı olmuş. Ve ekede enne indehu yine kimden bahsediyor? Bu adamdan, Muhammed Ebu'l Ala'dan bahsediyor. Vurguladı, dedi ki enne indehu onda fil beyti evde luhumen etler ve decacen tavuk ba'de zebhiha tabi kesildikten sonra ve nebatatin bitkiler min hiyarin salatalık ve cezer havuç ve feravile işte çilek ve kumethra ve armut ve gayriha ve bunun dışındakiler muhannetatan işte e, bu mumyalanmış mundu iddeti senevat birkaç yıldır. Birkaç yıldır işte mumyalanmış bir şekilde bu saydığımız yiyecekler onun evinde var demiş. Vakat teme tenavulul kemmiyat minha ondan bir miktarı kemmiyat minha tenavale yenildi. Yenilmiştir. Ba'de gasliha tabi yıkandıktan sonra li izabeti erimesi için el mes'uk bu tozun min fevkiha üstündeki ve tahviha ve pişirildikten sonra. Yani üzerindeki tozun erimesi için yıkandıktan ve pişirildikten sonra bunlar yenilmiş.
Ve lem yahdus olmadı. Eyyü şeyin hiçbir şey dar, zararlı. Limen tenavelehu onu yiyende de hiç zararlı bir şey olmadı. Kema yumkinu istihdamu zalikel meshuk. Bu e, çimen tozu yine kullanılabilir. Fil kadai ala maradı cununil bakar. Deli dana hastalığı bu. Bakar inek biliyorsunuz. Cununda cinlenmek. Deli dana hastalığının hakkından gelmek, onu yok etmek, onu tedavi etmek için kullanılıyor herhalde. Yine aynı kelime. Konusunda da kullanılabilir. Vel kaza ala muazzamil emrad. Çoğu hastalıkta da, yani çoğu hastalığın hakkından gelmek için de kullanılabilir. Elleti tusibul insan, insana e, bulaşan, insanı e, hasta eden. Biduni hudusi eyyeti adrarin canibiye. Hiçbir yan etki, yan zarar demiş ama yan etkiyi kastediyor. Hiçbir yan etkisi oluşmadan. Li'ennehu gayru sam. Çünkü o zehirsizdir. Ve zâlike min tariki ameli mahlulin mâiyyin. Hangi yöntemle? Min tariki yoluyla, yöntemiyle ameli kullanarak mahlulin ma'i, bir su çözeltisi minel meshûkil uşbi, bu e, çimen tozunun bir sulu çözeltisini kullanarak oluyormuş. Thumma tavsili, sonra da onu ulaştırıyorsun li eczail musabe, yaralı kısımlara, min cismil insan, insan vücudunun yaralı kısımlarına. Evil hayvan ya da hayvanın bir mücerredi usulil mahlul ileyha, sadece bu çözeltinin, yani su ve toz çözeltisinin ulaştırılması, sadece ulaştırılması yetiyor yani. Bunu yaparak kullanıyorsunuz. Feyettimmu, teme kelimesiyle ilgili daha önce konuşmuş olabilirim. E, mastarlarla beraber kullanılarak o işin yapıldığını söylüyor. Yani tamamlandı demenize gerekiyor. Ve yettimmu ilacuha, tedavi edilmiş oluyor yani bu şekilde. Ve huve ma hadese bil fi'l, gerçekten de bu oldu diyor. Olan şey budur. Fe ethnâ kıyâmi bi tecaribi bil verş. Verş atölye demek. Yani burada laboratuvar anlamında kullanılıyor. Atölyemde, atölyede deneylerimi yaparken, yapmam esnasında ve icra-i ameliyeti tebhir, buharlaşma olayı olurken, buharlaşma işi e, icra edilirken, yani bunu yaparken ala eşyain kethira, çoğu eşyanın üzerine diyor bu buharlaşma olayı oluyor. Yani sular buharlaşıp onun üzerine gidiyor. İstenşakı kethirun minel mevcudin, e, var olanlardan çoğusu diyor kokladı. El buhar el mutasaide, yükselen bu buharı. Ve kâne min beynihim, onların arasında vardı. Merda bissül ve dizanteriye. E, verem ve dizanteri hastaları da vardı bunların arasında. Fetemme şifâuhum nihaiyen. Yani böyle tamamen şifa buldular bunlar. Temme şifâuhum az önce söylediğimiz şey. Bak şifa mastar temme ile beraber bu işin yapıldığını söylüyor. Katlul afet, yani zararlı şeylerin öldürülmesi anlamında bir kelime. Afet kelimesi normalde zarar, ziyan, bela gibi e, anlamlarda kullanılıyor. Ama burada zarar veren şeylerin öldürülmesi. Yuşir Muhammed Ebu'l Ala, Muhammed Ebu'l Ala işaret ediyor. İlâ enne ehemme fevaidil meshûk. Bu tozun en önemli faydaları, faydası istihdamuhu kemubidin li katlil afet. Yani bu zararlı şeyleri öldürmek için bir ilaç olarak kullanılması. Mübid normalde yok eden demek ama mubidül haşere mesela yani böcek ilacı, haşere ilacı olarak kullanılıyor. Elleti tusibun nebatat, bitkilere isabet eden, bitkilere bulaşan bu zararlı şeyleri öldürmek, öldürme ilacı olarak kullanılması en önemli faydalarından biridir. Bedelen min istihdamil mevad kimyaiye, kimyasal maddeler kullanmak yerine. Kema necahat terkibetu, yine bu karışım, bileşim başarılı olmuş. İnde izafetiha li mevad dihanatil havait, yani duvar boyalarına, boya maddelerine katılması halinde başarılı oldu. Fi tethbitil levn, rengin yani belirmesinde, rengin sağlam olmasında, yani rengin tam güzelleşmesi anlamında tespit kullanıyor. Tespit bizim Türkçe'de kullandığımız sabitleme. Ve adem hudus ey tagyirin, hiçbir değişikliğin olmamasını sağlamış. Bi fi'li avamilil cevviye, yani hava etkenleri yoluyla bir değişikliğin, herhangi bir değişikliğin olmasını da engellemiş bu. Ve huve ma necaha fihi kudemâ'u Mısriyin, yine Mısır eskilerinin, Mısırlıların, eski Mısırlılarının başarılı olduğu bir şeydir. Min hilali hifzir rusumat ve rumuz, yani resimlerini, bu çizdikleri şeyleri ve sembollerini korudukları, bunun yoluyla korudukları bir yöntemmiş bu. Onlar da başarılı olmuşlar. Elleti kânû yenkuşûneha ala cüdrâni me'abidihim, mabetlerinin yani ibadethanelerinin duvarlarına nakşettikleri e, sembol ve çizimleri korudukları bir yöntemmiş yine. Bu konuda da başarılı olmuşlar onlar. Evet, son olarak bir de ilacus sela'a demiş, e, kellik tedavisi. Vel agrabu fil emr, işin garibi, bel dahası vel mufidu lil kethirin, çoğusu için faydalı olan şey, huve necahul meshuki ba'de izafetil ma, suya katıldıktan sonraki bu çimen tozunun, çim tozunun başarısı e, ileyhi, ma izafeti ma ileyhi, su katıldıktan sonra fi men'i tesakutiş şa'r, yani saçların dökülmesini, düşmesini engellemesi en garip e, özelliği. Ve ilac halati sela ve kellik durumlarını tedavi etmesi. Dûne hudûs eyyi zararın, herhangi bir zarar olmaksızın. Ve yekulu sahibul ihtira, bu keşfin, bu icadın sahibi diyor ki innehu ala isti'dad, hazır halde, kamil, tam bir hazırlık içinde, yani tam tam hazır yani. Bel dahası ve yetemenna, talep ediyor. Enne En yedhule fi munazaratin ilmiyetin. Yani ilmi tartışmalara girmesini istiyor kendi icadının. Le isbati sıhhati tecaribihi, deneylerinin e, sağlığını ispat etmek için. Yani deneylerin sonucunun yani olumlu olduğunu ispat etmek için ilmi tartışmalarına girmesini istiyor. Yani tam hazır dedi ya, dahasını söylüyor yani ötesi bunu bekliyor. Ve en tetebenna merakizül buhusi tıbbiye, tıbbi araştırmalar merkezinin benimsemesi, hadel iktişaf, bu keşfi benimsemesini istiyor. Yani kabul etmesini. Li istihdamihi fi ameli akakir tıbbiye cedide, yeni tıbbi ilaçların yani işinde, ilaçlarla ilgili kısımda kullanmasını yine ne yapıyor? Kullanılması için bu keşfi benimsemesini almasını istiyor. Fi alemi tıbbil hadis, modern tıp dünyasında. Hasreten özellikle ennel mes'ulin, sorumlular, fi beraatil ihtira. Beraatil ihtira ikisi beraber patent hani demek. İhtira, e, keşif, beraat, masumluk aslında tek başına kullanıldığımızda. E, yani patentten sorumlu olanlar lem yunakişu el ihtira, bu keşfi, icadı tartışmadılar. Kendi aralarında konuşmadılar. Hatta lan şu ana kadar. Alel ragmi min ennehu kâme bi tescilihi fi sabi'a min şehril aşir elfeyn ve tis'at aşar afwan elf ve tis'umiye isnan ve tis'in bin dokuz yüz doksan iki yılının onuncu ayın yedisinde kayıt yapmasına rağmen bir akademiyetil bahsil ilmi, bilimsel araştırma akademisine şu yılda doksan ikide kayıt yapmasına rağmen bu patentle ilgilenen mesul olanlar bunu tartışmadılar, konuşmadılar hala demiş. Evet, umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.